Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Beklenen asgari ücret açıklandı. 2025 yılında olacak asgari ücreti bugün Recep Tayyip Erdoğan resmi X hesabından açıkladı arkadaşlar. Şimdi artışlar ne şekilde oldu onu söyleyeceğim. Yalnız 2025 yılında ne kadar olduğunu söylemeden önce şunu belirtmek istiyorum ki enflasyondan dolayı 2024 yılında da bir artış olmuştu. 2024 yılının tamamındaki enflasyon %60'ın üzerinde arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim. Onun dışında 2024 yılına geçişte %49 artış ile 17.002 lira olmuştu asgari ücret. Şimdi önümüzdeki yıl, yani 2024'ün sonlarında olduğumuz için söylüyorum. 2025 yılı için %30 artış ile asgari ücret 22.104 lira olarak açıklandı. Yani enflasyonun %60'ın üzerinde olduğu bir ülkede asgari ücret %30 civarında bir artış alarak 22.104 lira ile sabitlendi.